12 Eylül 2025 tarihinde gökbilimciler evrenin işleyişine dair tüm beklentilerini altüst eden bir şey tespit etti. Karanlık uzayın derinliklerinden parlayarak gelen, gökyüzünde dolunayın genişliğinin tam 5 katı büyüklüğünde bir kuyruk uzanan devasa bir cisimdi bu. Öylesine büyüktü ki arka bahçelerindeki teleskoplarla amatör gökbilimciler bile onu görebiliyordu. Saatler içinde bunun sıradan bir kuyruklu yıldız olmadığı doğrulandı. Kayıtlara geçmiş herhangi bir şeyden çok daha büyük, çok daha parlak ve çok daha tuhaftı. Resmi olarak C 2025 R2 olarak kataloglanan bu cisim artık kısaca Q olarak adlandırılıyordu. Ancak bilim insanlarını gerçekten hayretler içinde bırakan şey zamanlamaydı. Zira zaten meşhur olan 3I Atlas adlı başka bir cisim de gökyüzünün tam zıt yönünden güneşe doğru hızla ilerlemekteydi. Her ikisi de güneşe en yakın konumlarına aynı 10 günlük zaman dilimi içinde ulaşacaktı. Her ikisi de en kritik anlarında güneşin parlamasıyla gizlenmiş olacak ve her ikisi de doğa yasalarına meydan okuyan anomaliler sergileyecekti. Böylesine kozmik bir çifte girişimin tesadüfen gerçekleşme olasılığı o kadar küçüktü ki bazı bilim insanları artık buna tesadüf demeyi bırakmış, görev kelimesini fısıldamaya başlamıştı. Tek bir yıldızlar arası cisim bile yeterince tuhafken aynı güneş koridorunu hedefleyen 100 kat daha büyük ikinci bir cismin gelişi hiç de astronomik bir tesadüfe tanık olmadığımızı düşündürüyordu. Veriler akmaya devam ettikçe belki de bir operasyona tanıklık ediyorduk. Kuğuda ilk göze çarpan şey sadece boyutu değil, aynı zamanda davranışlarıydı. Işığı tahmin edilebilir desenlerde saçan tipik kuyruklu yıldızların aksine Kuğu'nun yansıtıcı özellikleri, metalik izler, nikel ve kobalt ipuçları gösteriyordu. Biz insanların dayanıklı alaşımlar dövmek ve korozyondan korunmak için kullandığı malzemelerle aynıydı. Bazı araştırmacılar ona kale demeye başlamıştı. Çünkü çoğu kuyruklu yıldız güneşin stresi altında parçalanırken bu cisim kalkanlı, zırhlı gibi duruyor, hatta doğal buz ve tozun açıklayabileceğinden çok daha öte bir parlaklık eğrisi sergiliyordu. Ve uzunluğuyla zaten rekor kıran kuyruğu kaotik bir buhar gibi davranmıyor, aksine ince, ritmik değişimlerle atıyor gibiydi. Sanki kontrollü mikro iticiler hareketini yönlendiriyordu. Gökyüzünde gökdelen büyüklüğünde bir tankın süzüldüğünü hayal edin. Sadece gaz değil, aynı zamanda güneş rüzgarlarının hışmını savuşturan bir elektromanyetik kalkan olabilecek pırıltılı bir haleyle örtülü. Bilim insanları şimdi işte bu görüntüyle boğuşuyor. Ancak boyutundan bile daha rahatsız edici olan şey zamanlamasıydı. Çünkü Kuğu bir kale gibi yükselirken daha küçük, muadili 3I Atlas bir insansız hava aracı gibi davranıyordu. Çevik, düzensiz, tuhaf ivmelenme patlamaları ve kuyruk rengi değişimleriyle hiçbir doğal sürecin tam olarak açıklayamadığı hareketler sergiliyordu.
Birlikte rastgele ziyaretçiler gibi görünmüyorlardı. Aynı yapbozun parçaları gibiydiler. Aynı anda güneşte buluşan gerçek amaçlarının ortaya çıkabileceği tam da o günlerde bizden gizlenen bir sistemin iki parçası gibiydiler. Gökbilimciler Kuğu ve Atlas'ın geliş vektörlerini bir yıldız haritasına işlediğinde olağanüstü bir şey ortaya çıkıyor. Kuğu Kova takım yıldızından, Atlas ise Yay takım yıldızından geliyordu. Kökenleri tüm gök kürenin dörtte birinden daha fazla bir mesafeyle ayrılmıştı. Yine de kökten farklı yaklaşma açılarında olmalarına rağmen her ikisi de iç güneş sistemine neredeyse aynı güneş mesafesinden geçiyor, birbirlerinden sadece 3 gün arayla günberiye ulaşıyorlardı. İstatistiksel olarak bu tür bir senkronizasyon imkansızdı. Rastgele kuyruklu yıldızlar gelişlerini 10 yıllara, hatta bazen yüzyıllara yayarken böyle bir durum asla yaşanmazdı. Ve sonra karartma başlıyordu. 8 Ekim'den 18 Ekim'e kadar güneşin parlaması teleskoplarımızı kör ediyor, ne Kuğu'nun ne de Atlas'ın doğrudan gözlemlenemediği bir zaman aralığı yaratıyordu. Sonuç olarak güneşe ve birbirlerine en yakın yaklaşımları dünyanın araçlarının göremeyeceği tam da o anda gerçekleşiyordu. Birçoğuna göre bu, tesadüften çok bir koordinasyona benziyordu. Sanki yörüngeleri güneş parlamasının örtüsü altında buluşmak üzere kasten tasarlanmış gibiydi. Şunu bir düşünün. İki anomali birlikte geliyor, buluşmalarını bizim izleyemeyeceğimiz tek yer ve zamana ayarlıyordu. Yörünge dinamiğinde gökbilimciler buna koridor diyor. İki cismin rastlantısallığa meydan okuyacak şekilde hizalandığı dar bir uzay ve zaman aralığı. Ve bu koridor, ister şans eseri isterse de tasarlanmış olsun, bilim camiasını uzun zamandır kaçındığı bir olasılıkla yüzleşmeye zorladı. Ya sadece geçip gitmiyorlar da bir amaç için bir araya geliyorlarsa, yörünge mekaniği soruları beraberinde getirirken enerji verileri alarm zillerini çaldırıyordu. Atlas, itici benzeri manevraları taklit eden ivmelenme patlamalarıyla araştırmacıları zaten şoke etmişti. Her bir atım 10 nükleer santralin toplam enerji çıktısını gerektiriyordu. Ancak Kuğu bunu bile önemsiz kılıyordu. Çünkü ima edilen enerji seviyeleri dünyanın tüm elektrik şebekesinden 10.000 gigawatt daha fazlaydı. Hiçbir doğal kuyruklu yıldız çekirdeği böylesine ham bir çıktı üretemezdi. Yansıtıcı metalleri, kalıcı halesi ve ritmik atımları gaz çıkışı değil bir kontrolü işaret ediyordu. Tıpkı kendini yönlendirmek için plazma patlamaları kullanan bir makine gibi. Bir zamanlar bilim kurgu olarak reddedilen tasarlanmış itki fikri artık sayıları görmezden gelemeyen gökbilimciler arasında sessizce dolaşıyordu. Ve sonra atımların zamanlaması vardı. Bir sinyali andıracak kadar düzenli, bir iletişimi ima edecek kadar desenli ve o kadar tutarlıydı ki bazıları Kuğu'ya bir kale değil, bir fener diyordu.
Eğer Atlas manevra yapan ve ayarlamalar yapan bir insansız hava aracıysa Ku da ana gemi olabilir. Uzayda binlerce yıl hayatta kalacak şekilde tasarlanmış devasa bir yapı şimdi şans eseri değil bir döngüyle geliyordu. 22 bin yıldan uzun bir yörünge periyoduyla Ku, yazılı tarihten çok önce bu yoldan geçmiş olabilir, hatta belki son buz devrinde bile atalarımızın mitler, oymalar veya uyarılar olarak hatırladığı izler bırakarak. Ve şimdi geri döndü, başka bir anomaliyle bir kez daha hizalanmış, sanki gökyüzünü şekillendiren tek zekanın biz olmadığımızı hatırlatmak ister gibi. Dünyanın merakı doruğa ulaştığında bir sessizlik çöktü. NASA, ESA ve diğer kurumlar her iki cismin Güneş'e en yakın olacağı o kritik günlerde yüksek çözünürlüklü görüntüleme ve radar takibini sessiz sedasız kısıtladı, askıya aldı. Resmi açıklamaya göre bu durum Güneş'e kavuşma dönemi kaynaklı bir kesinti, yani standart bir güvenlik önlemiydi. Fakat perde arkasından sızan bilgiler talimatların son derece net olduğunu ortaya koyuyordu. Halkla ilişki açıklamalarından kaçınılmalı, ham veri talepleri reddedilmeli ve alternatif gözlem teklifleri başka yönlere kaydırılmalıydı. Bu karartma sadece doğal değildi, bilinçli bir uygulamaydı. Ancak kurumların bu sessizliği, bağımsız gökbilimcilerin seslerini daha da yükseltti. Onlar forumlarda ve özel ağlarda toplanarak teleskoplarını gökyüzüne çevirmeye devam etti. İspanya'daki Aberrow Takip Kolektifi ve Bill Gay'in dağınık teleskop ağı gibi gruplar, hükümetlerin açıklamayı reddettiği bilgi kırıntılarını bile yakalamak için çaresizce veri paylaşmaya başladı. Tabandan gelen bu direniş, perdenin arkasında olağanüstü bir şeyler yaşandığına dair spekülasyonları körükledi. Kurumların halkın görmesini istemediği bir şeyler. Çünkü eğer Swan ve Atlas belirli bir amaç için bir araya geliyorsa, o zaman asıl soru sadece ne oldukları değil, neden şimdi burada olduklarıdır. Ve eğer bu buluşma tasarlanmışsa, insanlık zaten tanık olmamamız gereken bir görevin tam ortasına düşmüş demektir. Teleskoplar 3I Atlas'ı takip ederken alışılmadık bir durum ortaya çıktı. Kuyruğu sadece parlamakla kalmıyor, adeta kasıtlı bir şekilde değişiyordu. Haftalar süren gözlemler boyunca 3 ani hızlanma kaydedildi. Her biri keskin ve beklenmedik, adeta tıkır tıkır işleyen bir saat gibi aralıklarla gerçekleşiyor ve her biri kuyruktaki tuhaf bir renk değişimiyle çakışıyordu. Bir an parıltı kırmızıya dönüyor, sonra nötre geçiyor, ardından tekrar eski haline geliyordu. Sanki görünmez bir mekanizma itki sistemini ayarlıyormuş gibi. Kuyruklu yıldızlardan doğal gaz çıkışı güneşin ısısıyla kademeli olarak gerçekleşir. Fakat Atlas'ın sergilediği şey ani, ritmik ve kontrollüydü. Enerji tahminleri her bir itme için gereken gücün tam kapasiteyle çalışan 10 nükleer santrale eşdeğer olduğunu gösteriyordu.
Bir buz ve toz kütlesi için bu imkansız olmalıydı. Bir makine için ise mantıklıydı. Bu sırada SW'nin devasa yapısı bu davranışı daha da büyük bir ölçekte yansıtıyordu. Devasa kuyruğu kaotik değildi. Aksine hassas rotayı düzeltme hareketleri gibi onu ince ince iten mikro patlamalarla atım atıyordu. Biri küçük ve çevik, diğeri devasa ve durdurulamaz olan bu iki cisim, güneş sistemi içinde sanki birer gezgin gibi değil, bir planın parçası olarak manevra yapıyordu. Ve tüyler ürpertici yanı şuydu. İtmeleri rastgele değildi. Senkronize görünüyorlardı. Yörünge dinamikleri, gökbilimcilerin gerçeği ortaya çıkarmak için güvendiği tek şeydi. Fakat burada gerçek rahatsız ediciydi. Swan ve Atlas, galaksinin tamamen farklı yönlerinden gelmelerine rağmen uzay ve zamanın aynı dar koridorunu işgal etmek üzere hizalanmışlardı. Güneşe en yakın geçiş noktaları olan günberi noktaları yalnızca 50 milyon kilometre arayla gerçekleşiyordu. Bu, Dünya ile Mars arasındaki mesafeden bile daha kısaydı. Zamanlamaları 3 gün içinde ve tüm bunlar, dünya merkezli teleskopların parlamayla kör olduğu o güneş karartma penceresinde yaşanıyordu. Yüzyıllık verilere alışkın kuyruklu yıldız gözlemcileri için bu durum emsalsizdi. Normalde yıldızlar arası ziyaretçiler ara sıra, bazen 10 yıllar arayla ortaya çıkar, yörüngeleri zaman ve uzaya yayılmış olurdu. Fakat burada insan kavrayışının ötesinde bir ölçekte işleyen bir saat gibi, sanki ikisi de bir programa göre yönlendirilmişçesine aynı koridoru eş zamanlı olarak kesen iki anomali vardı. Sanki Güneş sadece bir çekim merkezi değil, aynı zamanda fark etmeye başladığımız görevler için bir randevu noktası, bir buluşma merkeziydi. Şans ortadan kalktığında geriye masada kalan tek açıklama tasarım oluyordu. Ve şimdi astronomideki en temkinli sesler bile bu tasarlanmış gibi görünüyor diye itiraf ediyordu. Bilim insanları iki cismin enerji çıkışlarını karşılaştırdığında şüphe yerini dehşete bıraktı. Atlas, ani itmeleriyle 10 gigawata eşdeğer patlamalar yayıyordu. Bu, büyük şehirleri beslemeye yetecek bir enerjiydi. Fakat SW'nin sürdürdüğü parlaklık 10.000 gigawattlık bir enerji çıkışına işaret ediyordu. Bu, tüm dünyanın ürettiğinden daha fazlaydı. Bu ölçekteki enerji doğal süreçlerle bağdaştırılamazdı. Kuyruklu yıldızlar buzu süblimleştirir. Asteroidler güneş ışığını yansıtır ama hiçbir şey çökmeden böylesine istikrarlı, devasa bir gücü sürdüremezdi. Teoriler havada uçuşmaya başladı. SW, güneşin kendisini devasa bir şarj istasyonu olarak kullanarak güneş enerjisi mi topluyordu? Devasa metalik gövdesi radyasyonu yakalayıp itkiye dönüştürmek için mi tasarlanmıştı? Bazı marjinal araştırmacılar bunun bir kuyruklu yıldız bile olmadığını, aksine kale benzeri bir yapı olduğunu iddia ediyordu. Geniş parlayan kuyruğu ise plazma kalkanının bir yan ürünüydü. En ürkütücü olasılık ise enerjisinin seyahat için değil, iletişim için kullanıldığıydı.
Dünyaya değil, çok daha ötelere yayın yapan bir fenerdi sanki. Nabız gibi atan emisyonları boşlukta veri taşıyordu. Eğer bu doğruysa o zaman SVC sadece ziyaret etmekle kalmıyor, rapor veriyordu ve biz de hedef kitle değildik. Her iki cisim de günberi noktasına yaklaşırken gerçeği öğrenmek için güvendiğimiz kurumlar yeniden sessizliğe bürünmeye başladı. NASA, ESA ve ISRO tüm güncellemeleri kesti, canlı verileri kısıtladı ve Webb'in ham gözlem verileri taleplerini reddetti. Bir zamanlar kamuya açık olan bilgiler aniden gizli hale geldi. Sıkıştırıldıklarında yetkililer iç inceleme ve kavuşma dönemi kesintisini gerekçe gösterdi, ancak kapalı kapılar ardında gökbilimciler sessiz kalmaları yönünde açık talimatlardan fısıltıyla bahsediyorlardı. FO1A talepleri ağır sansürlü belgelerle geri döndü ve gözlemevi personelinden sızan bilgiler araştırmacıların görev yerlerinin değiştirildiğini, ekiplerin dağıtıldığını ve teleskop yayınlarının kısıtlandığını işaret ediyordu. Bu, temkinli bilimin normal sessizliği değildi. Bu, kasıtlı bir bilgi karartmasıydı. Aynı zamanda bağımsız gökbilimciler bu boşluğu doldurdu. Hükümetlerin paylaşmayı reddettiği şeyleri takip etmek için ev yapımı teleskop ağlarını, yeniden amaçlandırılmış uyduları ve şifreli veri kanallarını bir araya getirdi. Yukarıdan gelen sessizlik arttıkça fısıltılar da o denli yükseldi. Olağanüstü bir şeyler oluyordu. Paradigma değiştiren öyle bir şeydi ki sessizlik bir kontrol biçimi haline gelmişti. Çünkü keşifler sadece bilimi değil, gücü de tehdit ettiğinde gerçek asla inkar edilmez, saklanır. Ve bu durumda o sessizlik belki de hepsinin en dehşet verici kanıtıydı. SV ve Atlas en yakın yaklaşımlarına doğru ilerlerken bilim insanları eski kayıtları yeniden incelemeye başladılar. Çaresiz oldukları için değil, SV'nin yörünge periyodu dudak uçuklatıcı bir şeyi işaret ettiği için. Her 22.554 yılda bir bu nesne geri dönecekti ki bu, son görünüşünün son buz çağının sonuyla neredeyse kusursuz bir şekilde örtüştüğü anlamına geliyordu. Türkiye'deki Göbekli Tepe gibi arkeolojik sit alanları aniden yeni bir önem kazandı. Zira antik taş oymalarında gök olayları, spiraller ve bazı araştırmacıların prehistorik gökyüzünü yaran uzun dönemli kuyruklu yıldızları temsil edebileceğine inandığı semboller bulunuyordu. İnsanlığın en eski medeniyetlerinin küçük bir dünya büyüklüğünde parlayan bir kalenin gökyüzüne hakim olduğunu izlediğini, nesiller boyu taşa kazınmış birer efsaneye dönüşecek kadar güçlü izlenimler bıraktığını hayal edin. SV'nin daha önce de burada bulunmuş, kadim gözler tarafından görülmüş, gelişi uyarılar, kehanetler veya dini ikonografi olarak kaydedilmiş olabilir miydi? Eğer bu döngü insan hafızasının ötesinde tekrarlanıyorsa, o zaman belki de şimdi gördüğümüz şey sadece astronomi değil, atalarımızın bir zamanlar ölümsüzleştirmeye yetecek kadar korktuğu bir şeyin dönüşüydü.
Cilalı basın bültenlerinin ve temkinli bilimsel açıklamaların ardında gölgelerde sessiz operasyonlar yürütülüyordu. Kaynaklar, gizli bir yörünge platformundan fırlatılan, Swan'ın gerçek doğasını test etmek için tasarlanmış sınıflandırılmış bir sondadan bahsediyordu. Sonda, göz kamaştıran kuyruğu delip geçmek ve yüksek çözünürlüklü yapısal veriler yakalamak için geliştirilmiş parçacık tarayıcılarıyla donatılmıştı. Asla hedefine ulaşamadı. Hedefinden sadece 1 milyon kilometreden biraz uzakta sinyali aniden kesildi. Bir anlığına analistler bunun bir sistem arızası olduğuna inandı. Ama sonra son görüntü geldi. Sondanın kendisinin bir yansıması, bir fraktal yankısı, sanki SSV onu kusursuz bir taklitle geri taramış gibiydi. Saniyeler sonra yayın sessizliğe büründü. Verileri analiz eden mühendisler buna bir enerji duvarı, sadece kalkan olmakla kalmayıp aynı zamanda izinsiz girişleri püskürtmek için tasarlanmış Faraday kafesine benzer kafes gibi bir alan adını verdiler. Eğer bu doğruysa o zaman SWV sadece geçip gitmiyor. Savunuluyor, çok yaklaşan her şeyi aktif olarak izliyor ve karşı koyuyor. Sonuçları tüyler ürpertici. Sadece devasa olmakla kalmıyor, aynı zamanda bilinçli. Webb'ten gelen spektroskopik veriler gizeme yeni bir katman ekledi. Kuyruklu yıldızlardan beklenen buz, toz ve silikatların olağan karışımı yerine SWN'nin spektrumu karmaşık organik moleküllerin, polisiklik aromatik hidrokarbonların izlerini ortaya çıkardı. Öyle rafine ve yapılandırılmışlardı ki bazı bilim insanları bunların mühendislik harikası gibi göründüğünü savundu. Bunlar yaşamın yapı taşları, amino asitlerin öncüleri, biyolojinin ortaya çıkabileceği tohumların ta kendisiydi. İlkel kuyruklu yıldızlarda bulunan dağınık, kaotik karışımların aksine SV'nin organik maddeleri saf, hizalanmış, neredeyse fazla kusursuzdu. Bazıları SVN'nin sadece bir makine değil, yıldız sistemleri arasında yaşamı taşımak ve belki de dağıtmak için tasarlanmış bir taşıyıcı, bir tohum gemisi olabileceği teorisini ortaya atmaya başladı. Eğer Atlas çevik ve aktif bir insansız hava aracı ise ve Swan devasa ve kalkanlı bir kale ise, o zaman birlikte çok daha eski bir görevin farklı aşamalarını temsil edebilirlerdi. Gözlem, koruma ve belki de kolonizasyon. Ve eğer bu doğruysa, o zaman dünyanın bu hikayedeki konumu tesadüfi olmayabilir. Bizi on binlerce yıl öncesine dayanan bir planın bir sonraki adımı olabiliriz. Karartma penceresi derinleştikçe bağımsız takipçiler pek az kişinin yüksek sesle dile getirmeye cesaret ettiği bir ayrıntıyı fark ettiler. Atlas ve SWN'nin yörüngeleri sadece tesadüfen kesişmiyordu. Güneş yakınlarında birbirlerine yakınlaşmalarını sağlayan bir koridor boyunca uzayın aynı bölgesine doğru hizalanıyor gibiydiler. Doğal nesneler için böyle bir hassasiyet saçma olurdu. Ama burada yörünge dansı kasıtlı görünüyordu, tıpkı randevu için bir limana gelen iki gemi gibi.
Bazı teorisyenler bunun bir yakıt ikmali olayı olabileceğini, Güneş'in her iki nesnenin de şarj olduğu bir enerji düğümü görevi gördüğünü savundu. Diğerleri ise bunun bir denetim, Atlas'ın geçişi boyunca topladığı verileri teslim ettiği, Swan'ın ise daha uzaktaki bir şeye arşiv veya verici olarak hizmet ettiği bir sistem kontrolü olduğunu önerdi. En rahatsız edici fikir ise bunun hiç de onların buluşması değil, bizimki olduğuydu. İnsanlığın nihayet gözlemleyebilecek kadar gelişmiş aletleriyle planın bir parçası haline gelmesiydi. Çünkü eğer 1000 yıldır fark edilmeden geçip gidiyorlarsa, o zaman neden şimdi bu kadar net, bu kadar görünür bir şekilde ve bizim izleyebildiğimiz bir anda hizalanıyorlar? Belki de gerçek randevu onların arasında değil, onların ve bizim aramızdaydı. Webb'in enstrümanları SV'ye odaklanmaya devam ederken, bilim insanları öyle beklenmedik bir şey keşfettiler ki, ilk raporlar neredeyse gömüldü. Nesne sadece güneş ışığını yansıtmıyordu. Doğal evrende neredeyse sessiz olan, yumuşak X ışınları ve gama radyasyonu arasında bir frekans bandında radyasyon yayıyordu. Doğal kuyruklu yıldızlar ve asteroidler bu aralıkta yapılandırılmış emisyonlar üretmezler. Ancak SVN, kodlanmış aralıklarla sinyal gönderiyormuş gibi hassasiyetle nabız atıyordu. Bu atımlar daha küçük yer tabanlı dedektörleri aşırı yükledi, hatta Avustralya'daki bir prototip teleskop dizisinde geçici sensör körlüğüne neden oldu. Bazı mühendisler bu etkiyi kasıtlı bir karıştırma olarak tanımladı. Rakip sensörleri kör edebilecek türden bir teknoloji. İlk kez düşmanlık fısıltıları ortaya çıkmaya başladı. Bu sadece bir kale değildi. Stratejik olabilir, onu neyin görüp göremeyeceğini kontrol etmek için tasarlanmış olabilir. Eğer Oumuamua sessiz, esrarengiz ve kaçamak ise Swan tam tersiydi. Gürültülü, emredici ve bozucu. Sadece çevresini değil, bizim enstrümanlarımızı da kendi isteğine göre büküyordu. Sonra sinyal geldi. Amatör uydu takipçileri SVN'den kaynaklanan ve dünyaya değil, Ay'a yöneltilmiş bir enerji patlaması bildirdi. Dalga paketi basit değildi. Genlik, frekans, polarizasyon ve harmonik tonlarla katman katman örülmüş bir düzen içinde yapılandırılmıştı. Dil bilimciler, matematikçiler ve şifre uzmanları adeta bir dil değil de çalıştırılabilir bir kod, yani bir komutlar dizisi gibi duran bu şeyi çözmek için hummalı bir çalışma içine girdiler. NASA'nın derin uzay ağı bu sinyalin kaynağını üçgenleme yöntemiyle belirlediğinde hedefinin neresi olduğu netleşti. Ay yüzeyinde yoğun kütle çekim anomalileriyle bilinen, kabuğunun altında maskon adı verilen ağır kütle birikintileriyle öne çıkan belirli bir bölgeydi bu. 10 yıllardır bu bölgeler birer sır perdesiyle örtülüydü. Hiçbir jeolojik teorinin tam anlamıyla açıklayamadığı, olağan dışı yoğunlukta kütle birikintileriydi bunlar. Şimdi ise ortaya çıkan ihtimal insanı iliklerine kadar donduracak cinstendi. Ya kuğu sadece gözlemlemekle kalmıyorsa, ya ayın derinliklerinde gömülü bir şeyi harekete geçiriyorsa, 10 yıllardır uykuda bekleyen, doğru sinyali gözleyen bir şeyi, Eğer bu doğruysa, yıllardır dünyanın sessiz yoldaşı sandığımız ay, aslında hiç idrak edemediğimiz çok daha büyük bir sistemin parçası olabilir. Kuğu'nun yaklaşmasıyla birlikte küresel izleme istasyonları sadece gökyüzünde değil, bizzat dünyanın kendisinde de anormallikler saptamaya başladı. Kıtalar ötesindeki manyetometreler, Kuğu'nun yayın döngüleriyle kusursuz bir uyum içinde her 43 saniyede bir eşzamanlı atımlar kaydetti. Antarktika, Güney Amerika ve Asya'daki sismograflar ise hiçbir tektonik etkinliğe bağlanamayan ultra düşük frekanslı titreşimler tespit etti. Daha da endişe verici olanı şuydu. Göçmen hayvanların, kuşların, balinaların ve böceklerin tüm popülasyonları sanki bir anda yönü değişen görünmez bir pusulaya tepki verircesine navigasyon modellerini eşzamanlı olarak değiştirdi. Dünyanın kendisi de adeta unuttuğu bir şeyi hatırlamışçasına kabuğunun derinliklerine gömülü kadim bir anı canlanmış gibi yankılanıyordu. Bilim insanları ise tüm bunların basit tesadüfler mi, güneş fırtınalarından kalan kalıntılar mı, yoksa Kuğu'nun varlığını işaret eden gizli bağlantılar mı olduğunu hararetle tartışıyordu. Ancak dikkatle gözlemleyenler için mesaj apaçıktı. Bu artık sadece uzayda gerçekleşen kozmik bir olay olmaktan çıkmıştı. Bize ulaşmış, gezegenimizin iliklerine kadar titreşiyor, yıldızlardan tamamen bağımsız sandığımız sistemlerin ta kendisini değiştiriyordu. Bu noktada hem astronomlar hem de teorisyenler yüksek sesle dile getirmesi bile insanı dehşete düşüren bir senaryoyu ilmek ilmek örmeye başlamışlardı. Ya 2017 yılında görülen o ilk tuhaf ziyaretçi Oumuamua aslında bir kilit görevi görüyorsa, insanlığın hazır olup olmadığını sınamak için gönderilmiş sessiz bir sonda, doğru tetiği bekleyen bir anahtar deliği misali. Peki ya üç gözlü Atlas ve Kuğu bir araya geldiklerinde anahtarı temsil ediyorlarsa? Biri küçük, çevik, manevra yeteneği yüksek, veri toplayan bir gözcü misali, diğeri ise devasa, kalkanlı, çok daha eski, çok daha büyük bir şeyi açacak enerjiyi ve yetkiyi taşıyan bir kale misali, hem haberci hem de koruyucu rolündelerse, bu fikri destekleyen fazlasıyla rahatsız edici bir tesadüf daha vardı. Kuğu'nun en güçlü atımlarından birisi sırasında her iki Voyager uzay aracı da kısa bir süreliğine protokol dışına çıkarak işlerinde 10 yıllardır atıl duran bir şey uyanmışçasına analistlerin henüz çözemediği veri patlamaları göndermişti. Eğer bu gerçekse Kuğu'nun gelişi yeni bir hikayenin başlangıcı değil. Aslında o, bizden çok daha önce başlamış, uzayın dokusuna işlenmiş döngülerle varlığını sürdüren kadim bir hikayenin devamı niteliğindeydi. Ve eğer biz demin bu kilit anahtar dizilimini tetiklediysek, o halde bundan sonra ne yaşanırsa yaşansın, aslında kaçınılması mümkün olmayan bir kaderin parçasıydı. James Webb Uzay Teleskobu, dışarıya, evrenin ilk ışıklarına bakmak, çoktan yok olmuş galaksilerin hikayesini çözmek için inşa edilmişti. Ancak bize sunduğu şey, aslında hikayenin hiçbir zaman uzak yıldızlarla ilgili olmadığını, tamamen farklı bir gerçeği yüzümüze vuran bir yansımaydı.
Kuğu ve üç gözlü Atlas, kozmik aylaklar gibi güneş sistemimize öylece tesadüfen düşmemişti. Senkronizasyonları, muazzam boyutları, imkansız görünen manevraları ve karartma sırasındaki o sessizlikleri hepsi de derin bir amaca işaret ediyordu. Bir kilit ve bir anahtar, bir gözcü ve bir kale. Bizim görebilmemiz için tasarlanmamış bir buluşmaydı bu. Ancak biz yine de buna tanık olduk. İşte bu her şeyi değiştiriyordu. Çünkü bu insanlığın tarihinde ilk kez rastgele bir cismi değil, bizzat medeniyetin kendisinden bile daha eski, çok daha kapsamlı bir görevi, bir dizilimi, kadim bir döngüyü fark etmiş olabileceği anlamına geliyordu. Tam da bizim bu döngüyü fark etmemizi sağlayacak enstrümanları nihayet geliştirdiğimiz bir döneme denk gelen bir geri dönüş. Ve eğer tüm bunlar doğruysa o zaman dehşete düşüren gerçek şuydu. Biz hiçbir zaman gözlemci olan taraf değildik. Asıl gözlemlenen bizmişiz. Kuğu'nun dünyanın manyetik alanı boyunca yayılan atımları, Ay'a gönderdiği şifreli mesajlar, hayvanlar aleminde ve fay hatlarında yankılanan rezonansları, tüm bunlar gezegenimizin bu hikayenin bir parçası olduğunu, bizim fark ettiğimizden çok daha uzun zamandır işaret ediyordu. Bu kale burada tesadüfen bulunmuyor. Atlas da burada tek başına değil. Birlikte bizim henüz tam olarak kavrayamadığımız çok daha büyük bir sistemin parçası olabilirler. Dünyayı bir tesadüf eseri oluşmuş bir yer değil de, aksine bir düğüm noktası, bir veri merkezi, belki de bizzat bir hedef olarak gören bir sistemin. İster temas kurmak, ister bir yerleşim sağlamak, isterse de bir aktivasyon için olsun. Asıl amaç hala bir sır perdesiyle örtülüydü. Ancak kurumlarımızın suskunluğu ve teleskoplarımıza uygulanan karartma, her türlü basın açıklamasından çok daha fazlasını haykırıyordu aslında. Biz cevaplar ararken önümüze adeta bir ayna konmuştu. Kuğu ve Atlas basit birer göksel anomali olmanın çok ötesindeydi. Onlar, insanlığın bir eşiği aştığının, evrenin bize nihayet yanıt vermeye başladığı bir noktaya geldiğimizin kanıtıydı. Ve işin en dehşet verici yanı, olup biteni tam olarak anlayamıyor olmamız değildi. Belki de bunu bilmemiz hiçbir zaman istenmedi. Öyleyse şimdi asıl soru, insanlığın bir gün temas kurup kuramayacağı değil. Asıl mesele, çoktan temasa geçip geçmediğimiz ve gerçek sinyalin bize ulaşan değil de, sadece farkındalıkla gönderdiğimiz şey olup olmadığıydı. Çünkü bazen gözlem eyleminin kendisi bizzat mesajın ta kendisidir. Ve şimdi kozmos nihayet bize yanıt veriyor olabilir.